Yük olma konusu, e, sıklıkla kendi dengi olmayan, kendi denginin altında kişilerle, e, arkadaşlık ya da romantik ilişki kurmaya yatkın olanlar için çok önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Burada dengi değil derken tabii ki bir kişinin insan olarak değerinden, varlığının değerinden bahsetmiyoruz. Hepimiz tabii ki aynı değerdeyiz. Ama bir arkadaşlıkta, bir romantik ilişkide, bir evlilikte bu kişileri seçerken elbette ki kriterlerimiz var. Elbette ki kültürel olarak, bazen finansal olarak, hayata bakış açısı olarak, inanç olarak denk olmak isteriz. Bu da en doğal hakkımız. Ama siz bunu istediğiniz halde kendinizi sürekli aslında sizden daha az yeterli gördüğünüz birçok alanda kişilere çekildiğinizi düşünüyorsanız yük olma konusunu mutlaka biraz irdelemenizi tavsiye ederim. Çünkü ne olabiliyor? Mesela şöyle bir senaryo çizeyim size. Kişi, e, farkında olmadığı, henüz gölgede karanlıkta kalmış bir ben bir yüküm, İnsanlar benim yanımda olmak istemez, ben onların yanında olduğum zaman onların işini kolaylaştırmazsam beni sevmezler, benden uzaklaşırlar, onlara ağırlık yaratırım inancına, hissine sahipse ve bunun farkında değilse, e, birincisi bir verme ve iyi gelme muhtaciyeti yayıyor aynı zamanda bir koku olarak, bir enerji olarak. Böyle olduğunda karşısına sürekli kendi ego kodlarından dolayı sürekli alması gerektiğine inanmış bir kişiyle hizalanıyor. Her türlü ilişkide olabilir bu ama en bizi derinden etkileyen romantik ilişkiler olduğu için oradan gideceğim. Şimdi en başta bizim ilişkilere başlarken fazla bir bağımlılığımız yok. Yani, e, en başta çok umutluyuz, çok coşkuluyuz, çok keyifliyiz, şen şakrakız. Şöyle bir hissimiz olabilir. Sonunda bu, bu olacak, bu buldum artık. Ee, ve ilk zamanlarda karşımızdakinden de eğer onda da işte, e, love bombing gibi ya da narsistik bazı özellikler varsa ne oluyor? Bu kişi her koşulda size destek oluyor. Her koşulda sizi el üstünde tutuyor. Sizi çok seviyor. Ne yaparsanız yapın sizi her halinizde sevdiğini söylüyor belki. Başlardan bahsediyorum. Ve belki yine siz bunların hiçbiri, e, düşünsel düzlemde olmuyor. Yani bunları, e, şimdi söyleyeceğim şeyler hep, e, dönen hislerimiz ve onlarla ilgili yorumlarımız ama farkında değiliz. Bizi yöneten. Şu olabilir işte sonunda, sonunda artık iyi hissediyorum. Artık beni olduğum halimle kabul eden biri var. E, buldum artık bu. Çok iyi geliyor bize, değil mi? Aslında burada ne oluyor biliyor musunuz? O yaramız henüz farkında olup onu iyileştirmediğimiz için bağımlılık burada başlıyor. Ve zaman içinde aktif olan bu hissimiz, bu kendimizle ilgili algımız, yük olma, birilerine ağırlık yaratma algımız o hala orada olduğu için ve yakınlık da devam etmeye başladıkça şimdi birbirimizi aynalamaya daha çok başlıyoruz. Kendi işte küçük anlaşmazlıklarımız çıkıyor, kendi kusurlarımızı hafif hafif görüyoruz, biraz huzursuzluklar başlıyor. Bunları yönetmemiz gereken durumlara geliyoruz. Şimdi oralarda Bu aktif yoğun duygum, e, devrede olduğundan ben sürekli alttan almaya yatkın olabilirim. Alttan alayım, alttan alayım, karşımdakini iyi hissettireyim. Çünkü tek bildiğim bu ve aslında ihtiyacım olan da bu. Ben onu iyi hissettireceğim ki benim de bir yük olmadığım, benim de hafifleten, kolaylaştıran bir kişi olduğum kanıtlanacak. Ama bunu yaptığımız zaman biz her ne kadar iyi niyetli olursak olalım, bunun kötü ya da iyi insan olmakla hiçbir alakası yok. Dengeyi bozuyoruz. Bunları sözle, e, karşımızdakiyle konuşmasak da bizim gerçek enerjilerimiz konuşuyor. Karşımızdaki de buradaki muhtaciyeti ve dengenin bozulduğunu hissediyor. Ve siz her ne kadar iyilik yapsanız da verseniz verseniz de sizden uzaklaşmaya başlayabilir. Çünkü o böyle bir şeyi aslında sürekli sizin bir muhtaciyetle, yani ona bağımlı olmanızı istemedi. Evet, o sizden almak istedi. Sizin parlayan, ışık saçan bir kaynak gibi vermenizi istedi. Ama sizde bir muhtaciyet hisset-, e, istemedi. Çünkü sizde bir muhtaciyet varsa o size veriyor demektir. Ama onda vermek diye bir şey yok. Neyse, orası biraz daha detay. Oraya geçiyorum. Denge bozuluyor, kişi uzaklaşıyor ve kendinizi şöyle derken buluyorsunuz. O kadar, o kadar her istediğini yaptım. Her şeyi verdim, elimdeki her imkanı ona sundum. O kadar alttan aldım, o kadar şefkatli ya-, yaklaştım, o kadar sevgi dolu yaklaştım. Her şeyi yaptım. Ve yine ona çok geldi, öyle mi? Yine gitti. Ee, uzaklaşmak istedi. Öyle. Ve bu, şimdi bu yarası olmayan biri için çok basit bir konu gelebilir. Ama bu yarası olan bir kişi için bir yıkım, sizi belki yataklara düşürecek kadar üzecek olan bir yaraya dokunuyor. Çünkü bu çocukluktan gelen bir şey. Yani ne oluyor yine içeride? İşte ben biliyordum. İşte ben biliyordum dediğinizde başka konularda da kendinizi yakalayın. Burası bir, e, ego kodu, bir inanç sistemi. E, çünkü şöyle olur, bu inanç sistemi bizi zaten gerçekliğe inandığımız şekilde ya-, yaşatır ve biz de günün sonunda işte ben biliyordum deriz, sanki sezmişiz gibi. Bu sezgi değil. Bu yaralarımızın tetiklenişi ve, e, çözmediğimiz için sürekli benzer senaryoları yaşıyor oluşumuz. İşte ben biliyordum, ben zaten, şimdi ben yüküm, beni istemez. E, atıyorum her zaman neşeli olduğumda tamam ama biraz üzgün olduğumda ya da kendi ihtiyaçlarımı konuşmaya başladığımda hemen gider. Şimdi bu bakış açısının, burada çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Amacı, e, karşımızdaki insanı temize çıkarmak değil kesinlikle, bir bu. İkincisi, sende böyle bir kod varsa bu sana müstahak demek kesinlikle değil. Burada o kişiye, e, suçunu teslim edebilirsiniz. Suçsa bu, hataysa, gö-, öyle bir şey görüyorsanız bunu teslim edebilirsiniz. Ya sen bana, e, böyle davranamazsın, işte bu senin hatan. Orayla ilgilenmiyoruz ama şu anda sizi sürekli bu döngüde tutan bir, e, inancı kendinizle ilgili bulmaya çalışıyoruz ki bundan özgürleşin. Bunun tek amacı bu, başkasını temize çıkarmak değil.
Burada aslında ne oluyor? Yüküm, yüküm, yüküm. Ee, belki işte, e, şöyle, e, çeşnilenmiştir o, e, inanç. E, işte her zaman neşeli olduğumda tamam ama, e, ben biraz düşük olduğumda, hasta olduğumda ya da işte biraz mutsuz olduğumda ya da bir tanecik hata yaptığımda hemen her şey mahvoluyor. Olur. Çünkü yine inancım ne? Ben her zaman çok yüksek olmalıyım. Her zaman işte ortamı kaldıran olmalıyım. Yani yükselten olmalıyım. İyi hissettiren olmalıyım. Her zaman neşeli olmalıyım. Bu inançlar bizim içimizde mi? İçimizde yani. Şimdi böyle olduğu zaman tabii ki bununla hizalandığımız kişi biz bu duygumuzu söylediğimiz zaman o senaryo uygun olarak geldiği için evet uzaklaşır. İşte burada aslında yapacağımız şey şu. Burada o kişiyi ne kadar hafif olduğumuza inandırmaya çalışmayacağız. Dediğim gibi fark ettiğimizde bizi yataklara düşürecek kadar ağır bir kod olabilir. Çünkü ben işte biliyordum, ben zaten bir yüküm. İşte yine kanıtlandı. Yine ben istenmedim. Ne yaparsam yapayım. İlişki kuramıyorum, arkadaşlıklar kuramıyorum. E, çünkü ins-, istemiyor insanlar benim varlığımı. E, ben onlara ağır geliyorum. Ben de hoşlanmadıkları bir şey var. Onları rahatsız ediyorum, değil mi? Burayı, e, başka insanların peşinden koşarak, yeni insanlar bulup onlara daha da iyi davranmaya çalışarak. Yani müthiş tüketici bir süreç bu. Bu şekilde çözemeyiz. Zaten bu eğer bize iyi gelen bir şey olsaydı hafif hissederdik. Yani bu bizim aslında çok yalın, e, ve her zaman geçerli bir ipucumuz. Bana iyi geliyor olsaydı ben zaten hafif hissederdim. Bu yaptığım şey iyi geliyor olsaydı. Ama zaten doğama aslında uygun değil. Çünkü hepimiz özümüzde hafifiz. Hepimiz özümüzde birbirimize iyi geliriz. Burada toksik pozitiflikten de bahsetmiyorum. Yani her zaman neşeli, her zaman olumlu, her zaman işte çözümler bulan, her zaman espriler yapan bir insan olmak zorunda falan değiliz. Bunların hepsi sadece inana geldiğimiz bakış açıları. Burada tek inandırmamız gereken kendimize kendimiz. Eğer ben, e, özellikle de işte bu acıları çekmiş olan o çocukluk versiyonum, ilk ne zaman bunu hissetti ya da kaç yaşında bu iyice yoğunlaştı ve bende bir yara bıraktı. Eğer bir durup, e, bunu bulabilirsem, içimdeki çocuk çalışması belki zor geliyor, içinizdeki çocukla çok konuşmakta zorlanıyorsunuz. Bunu bir parça olarak düşünün. Benim bir parçam var ve çok da etkili, etkin bir parça. Aynen benim bir yük olduğumu, insanlara rahatsızlık veren bir varlık olduğumu söylüyor bana. Ben de ona güç veriyorum. Evet öyle diyorum. Nasıl öyle diyorum? Birilerini sürekli hafifletmeye çalışarak. O zaman o parçayla, o içimdeki çocukla temas kuracağım. Onunla iletişime geçeceğim.
Ve ona hem telkinlerle hem gün içinde, günler içinde yaptığım küçük adımlarla bunun böyle olmadığını, onun her haliyle, her haliyle bir ilham olabileceğini, ortama neşe ve sevinç getirebileceğini, bunları hiç yapmak zorunda olmadığını ama zaten varlığıyla her zaman birilerine iyi geldiğini, yine bunu yapmak zorunda olmadığını, bunu yapmama hakkının da olduğunu, yapmadığı zaman bir yük olmadığını tane tane anlatmak, hissini oluşturmaya çalışmak ve bu pratiği yani bir ay yapsanız hayatınızda o kadar büyük şeyler değişecek ki. Bir ay sadece koskocaman hayatınızda şunu yapsanız, bir dakika ya ben kimseye ağırlık değilim. Ha, aksine, e, yani şuna da ben çok inanıyorum. Şimdi, e, <clears throat> bu konuşmanın başında söyledim mi hatırlamıyorum. E, bir madalyonun iki yüzü gibi bakalım. <clears throat> Bir kavramı, bir durumu, bir his iki taraflı, bir negatif, bir pozitif olarak deneyimleyebiliyoruz. Pardon. <coughs> Negatifinde evet, yük olduğuma inandığım için sürekli iyi davranmak istemek, sürekli iyi gelmek istemek. Ama bir parçanız, e, birilerini iyi hissettirdiğinizde, e, bununla ilgili büyük bir sevgi duyuyor olabilir, tatmin oluyor olabilir. Şimdi pozitif tarafta da belki siz özünüzde gerçekten ilham vermeyi seven, gerçekten birilerinin yüzünü gülümsetmeyi seven, içinde sevgi duygusu kapasite olarak çok yüksek olan biri de olabilirsiniz. Yani sizin doğanızda, fıtratınızda bu da olabilir. İşte buradaki kodu çözersek kendimizi, e, bu pozitifleri, yani olduğum halimle ben zaten bir ilham ya da yani benim modum düşük bile olsa ben mutlaka birilerine iyi gelirim. E, varlığım birilerine iyi gelir. Burayı aktifleştirebilirsiniz. Ben inanıyorum ki birçok kişinin içinde, e, bu olduğuna, yani bu durumu yaşayan birçok kişinin aslında özü, yani aslında otantik benliğinin içinde ilham olmak, e, destek olmak, yükseltmek, belki doğal bir şifacılık yeteneği olduğuna inanıyorum. Olmak zorunda kesinlikle değil. Bu sadece benim bir, e, inancım. E, ve orayı, e, besleyebilirsiniz. Orayı, e, aktifleştirmeyi hatırlayabilirsiniz. Çünkü zaten sizin içinizde var. Ve son olarak şunu da eklemek istiyorum. E, bu geçenlerde şöyle bir şey oldu. Daha önce birkaç kez çalıştığım bir kişi bana tekrar seans almak için yazdı. Yazdığı anda ben bir biliş <laughs> haliyle, bir sezgi olarak şunu çok iyi biliyordum. Bu kişi sadece benden, e, destek almaya gelmiyor aslında. Bu kişiden ben bir şey öğreneceğim. Bu kişi bana bir şey katmaya geliyor bugün. Bu kişi bana bir şey katmaya geliyor. Ve o kişiyle konuşmanın sonucunda, e, hatırladıklarım, düşündüklerim, tekrar ortaya çıkardıklarım, onunla iletişimimiz sayesinde, e, bu videoyu çekiyorum. Çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ama ona da eğer izliyorsa, izleme şansı varsa aslında çok önemli bir noktayı söylemek istiyorum.
O, o gün, e, yüksek bir modda değildi. O, o gün zaten seansa beni eğlendirmek için gelmiyor kimse, beni iyi hissettirmek için gelmiyor değil mi? E, neşeli, sevinçli, coşkulu, böyle motive edici bir modda değildi. Hatta en hassas, e, dur-, e, günlerinden birindeydi ki seans almak istemişti ve gerçekten üzgündü. Gerçekten üzgündü. Ve o haliyle bile aslında, e, birinci ben olmak üzere, e, dün de işte çektiğim videoyu en son baktığımda yüz kişi beğenmişti. yüz kişiye, yüz bir kişiye aslında en düşük haliyle var olarak, duygularını ifade ederek, kendini anlatarak aslında orada bir fayda sağladı. Sadece olduğu haliyle var olarak ve kendini ifade ederek. Buradaki, e, mesajı görmesini, duymasını, almasını o kadar isterim ki ve kendime teşekkür ediyorum. Biliyordum bir şey katacağını ve bence çok önemli bir şey kattı. E, yani zaten var olduğu haliyle. Diyorum ya, zaten yüksek değilken, zaten çok mutlu değilken bile birilerine, e, bir fayda sağladı, bir katkı oldu. Belki bir kıvılcım yaktı, belki birilerinde bir farkındalık oluşmasına vesile oldu. yüz bir kişiye. Bence bu muazzam bir şey. Bunu duymasını çok isterim. Kendime buradan, e, ona teşekkürlerimi gönderiyorum. İyi ki varsınız diyorum. Umarım bir faydası olmuştur. Sonra görüşmek üzere.